Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün öyle bir olayı sizlerle paylaşacağım ki böyle bir olay ne görüldü ne de duyuldu. Ben meslek hayatım boyunca pek çok haber, olay gördüm ama böylesini hiç görmedim. Özellikle şimdi anlatacaklarımı hanımefendilerin dikkatli bir şekilde takip etmesini rica ediyorum. Bir hanımefendinin başına nelerin geldiğini, yaşamış olduğu bir ilçede kendisi hakkında konuşulanların hangi boyuta geldiğini ve ardından da neler olduğunu sizlerle paylaşacağım. Olayın yaşandığı yer Türkiye'de Manisa'nın Sarıgöl ilçesinde. Ekranda görmüş olduğunuz hanımefendi iki bin beş yılında çok sevdiği eşiyle evleniyor. Doğal yollarla çocuk sahibi olamıyorlar. Tüp bebek deniyorlar. Nihayetinde tüp bebek denemeleri başarıya ulaşıyor ve hanımefendi hamile kalıyor. Ardından da sağlıklı bir doğum gerçekleştiriyor ve bir çocuğu oluyor. Ardından bu çiftin doğal yollarla iki tane daha çocuğu oluyor. Ancak gelin görün ki evlilikten sekiz yıl sonra bu çift ayrılmaya karar veriyor. Anlaşamıyorlar, çeşitli problemler çıkıyor. Çift mahkemeye başvuruyor. Mahkeme bu çifti boşuyor. Ancak asıl olaylar bundan sonra başlıyor. Hanımefendinin eski kocasına akrabaları yaşamış oldukları ilçede birileri gelip şunu söylüyor. Senin doğal yollarla sahip olduğunu düşündüğün sonradan doğan iki çocuğun babası sen değilsin. Bu çocuklar senin çocukların değil diyor. Bu olay ilçede kulaktan kulağa dolaşıyor. Olay ayyuka çıkıyor. Akrabalar içerisinde konuşuluyor. Özellikle de hanımefendinin kulağına gidince de olay başka bir boyuta geliyor. Eski karısının kendisini aldattığını düşünüyor ve mahkemenin yolunu tutuyor. Soy bağı reddi davası açıyor. Yani sonradan doğal yollarla doğan iki çocuğun babası olmadığını, eski karısı tarafından aldatıldığını, ihanete uğradığını söyleyerek mahkemeye dilekçeyi veriyor. Dava görülmeye başlanıyor ve davaya bakan hakim bu olayın çözülmesi için sonradan doğan iki tane çocuğun babasının kim olduğunu anlamak için D N A testi yapılmasını istiyor. Çocuklardan ve hanımefendinin eski kocasından kan örnekleri alınıyor. Bu kan örnekleri D N A testi yapılması için Adli Tıp Kurumu'na gönderiliyor. Yaklaşık üç ay sonra sonuç geliyor.
Duruşma günü hakim Adli Tıp Kurumu'ndan gelen zarfı açıyor. Netice çok çok düşündürücü. Hakim kan örneklerinin uyuşmadığını, çocukların babasının hanımefendinin eski kocası olmadığını söylüyor. Nitekim yapılan D N A testi de bunu söylüyor. Hanımefendi adeta beyninden vurulmuşa dönüyor. D N A testinin sonucu ilçede, akrabalar arasında, konuda, komşuda konuşulur hale geliyor. Hanımefendi sokağa çıkamaz noktaya geliyor. Bu işte bir yanlışlık olduğunu iddia ediyor ancak kendi çevresinde bulunan insanların çoğu artık bir şüphe duymaya başlıyor ve tekrardan mahkemeye dilekçe veriyor. Yapılan D N A testinin tekrarlanması gerektiğini, bir yanlışlık olduğunu iddia ediyor. Mahkeme bu itirazı kabul ediyor. Yeniden çocuklardan ve hanımefendinin eski kocasından kan örnekleri alınıyor. Adli Tıp Kurumu D N A testini yapıyor. Sonucunu zarfın içerisine koyarak ilgili mahkemeye gönderiyor. Duruşma günü geliyor ve hakim yeniden zarfı açıyor. Evet, hakim sonucu okuyor ve diyor ki bir önce yapılan D N A testinden farklı bir sonuç yok. Bu iki çocuğun babası sizin eski kocanız değil diyor. Dünyası kadının başına yıkılıyor. Eski kocası da ben zaten biliyordum deyip mahkeme salonundan çıkıyorlar. İlçede, akrabalar arasında, eş dost içerisinde artık hanımefendinin kocasını aldattığına kanaat getiriliyor. Ancak hanımefendi çevresinde kalan artık sadece iki üç kişiye kocasını aldatmadığını, asla ona ihanet etmediğini anlatıyor. Ancak onların bile kafalarında soru işaretleri oluşuyor. Ardından hanımefendi psikolojik olarak gerçekten çok büyük sıkıntılar yaşıyor. Kendisinden çok emin olduğunu, asla böyle bir ihanetin içerisinde bulunmadığını söylüyor. Ve hanımefendi Allah'tan başka sığınacak hiç kimsem yok diyerek bir sabah namazının ardından Allah'a ellerini açıyor, dua ediyor. Allah'ım ben kocamı aldatmadım, bunu sen de biliyorsun. Beni ne olursun bu sıkıntıdan kurtar diyor. Aynı gün Hanımefendinin aklına kocasıyla ilgili enteresan bir şey geliyor. Kocası askerdeyken kanser tedavisi oluyor ve ilik nakli yapılıyor. Bu aklına geliyor. Koşarak Manisa barosundaki avukata gidiyor ve diyor ki benim kocam askerdeyken ilik nakli oldu. Bu onun kan değerlerini değiştirdi. Yani kan nakli oldu. O nedenle bu D N A testi yeniden yapılmalı ya da başka bir yöntem varsa bu denenmeli diyor. Daha sonra yapılan araştırmalarda ilik nakli olanların D N A'sının değiştiği ve buna da kimerizm denildiği ortaya çıkıyor ve yeniden avukat mahkemeye bir dilekçe veriyor. Durumu anlatıyor. Mahkeme heyeti, hakimi bu sefer D N A testinin çocukların boğazından alınacak olan bir sürüntüyle ve baba dedikleri hanımefendinin eski kocasından alınacak olan, boğazdan alınacak olan bir sürüntüyle eşleşme yapılabileceğini, böyle bir D N A test yapılabileceğine karar veriyor ve çocukların boğazından ve eski kocasından hanımefendinin boğazından sürüntü alınıyor. Aynı koronavirüs döneminde alınan numuneler gibi. Bu numuneler Adli Tıp Kurumu'na gidiyor. Aylar sonra netice geliyor. Mahkeme heyeti, mahkeme başkanı Sayın Hakim ne yapıyor? Yeniden zarfı açıyor. Artık son şans. Her şey ortaya çıkacak. Hanımefendi kocasını aldattı mı, aldatmadı mı? Artık cevap zamanı. Başka da bir şans yok. Hakim zarfı açıyor ve neticeyi okuyor. Yapılan D N A testi sonucunda çocuklardan ve şikayetçi olan soybağı reddi davası açan hanımefendinin eski kocasıyla yapılan D N A testi sonucunda bu sürüntülerin, numunelerin uyuştuğu, çocukların babalarının aslında hanımefendinin eski kocası olduğu ortaya çıkıyor. Boşandığı kocası. Yani ortada bir aldatma yok. Yani ortada bir ihanet yok. Evet. Bir iftira olayı hangi boyutlara getiriyor? Eğer hanımefendinin aklına eski kocasının askerde ilik nakli olduğu gelmese bilin ki şu anda bu hanımefendi bu yaşamış olduğu şehirde yaşayamazdı.
Soybağı doğru değil diyerek çocukların babasının aslında eski kocası olmadığı söylenecekti. Kıymetli izleyicilerimiz, bazı insanlar, kötü niyetli insanlar, görmedikleri, duymadıkları, bilmedikleri bir konu hakkında maalesef insanları karalıyorlar. Gördünüz mü? Şahit oldunuz mu? Hayır. Bunu konuşanların hiçbiri buna şahit olmadı. Ancak öyle bir noktaya geldi ki bu hanımefendinin hayatını kararttılar. Ancak gerçeklerin şöyle bir özelliği vardır. Er ya da geç ortaya çıkar. Bu hanımefendinin yaşamış olduğu stresi, üzüntüyü, kahrolmaları bir düşünün bakalım. Allah kimsenin başına vermesin. Bu hanımefendiyi de tebrik ediyorum. İradeli bir şekilde olayın peşini bırakmadı, kabullenmedi. Tabii ki kabullenmemeli. Ve nihayetinde bir sabah namazının ardından Allah'a ellerini açtı ve yakardı ve sonuç ortaya çıktı. Hanımefendiye, ailesine, sevdiklerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Allah insanları kötü niyetlilerle karşılaştırmasın. Evet, bu konuyla ilgili olarak sizler neler düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Lütfen videomuzun altına sizler de görüşlerinizi yazınız. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de beni dünyanın pek çok noktasından izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.